Ne bir trafiği vardır, ne bir kalabalığı vardır. Denize istediğiniz yerden girersiniz.
Şimdi daha değişik şeylerle uğraşmaya çalışıyor kadınlarımız. Ürettikçe üretmek istiyor.
Evvelden biz evlerimizde bizim porta kapılar vardı. Kapılara kilit vurmazdık.
Gelip de yaşayıp görmek var. Duymakla olmayan bir sistem bu.
Ekmeğimizi, buğdayımızı dedelerimiz kendi çıkarıyordu.
Doğasını, denizini, insanını, her şeyini özlerim.
Çocukluğumdan beri buradayım. Burada doğdum. Zannetmiyorum başka yerde çalışamam zaten.
Yani burası bir günde iki günde gezebileceğiniz bir yer değil. Özellikle iki akşam konaklayın, 3 gün gezin diye tavsiyede bulunuyorum.
Şarköy'de yaşam aslında zaman baskısından kurtulabilmenin bir sembolü.
Size sakin şehir öyküleri anlatacağız. Sakin kentlerin öykülerini. Size Şarköy'ü anlatacağız. Sakin şehir unvanı almış, bu ünvanı sonuna kadar hak etmiş, şaraplarıyla, Uçmakdere'siyle, müreftesiyle ve elbette insanıyla muhteşem bir Trakya kentini.